Of anne ya, yeter artık, yeter. Yine mi yatağı ıslattın? Yeminle sonunda vereceğim seni huzur evine, sen de kurtulacaksın ben de diye söylendi kadın. Annesi uzun zamandır yatalaktı ve konuşamıyordu. Kızının sözleri üzerine kalp atışları hızlandı. Nefesi kesildi, elleri terledi. Dudakları kımıldıyordu. Diyebilseydi, güzel kızım özür dilerim. İnan bilerek yapmadım. Vallahi farkında bile değilim. Çok özür dilerim diyecekti. Diyemedi. Yatağın ucunda duran ve öfkeyle kendisine bakan kızıyla göz göze geldi ve iki damla yaş daha fazla kirpiklere tutunamayıp önce yanaklara, sonra da göğsüne damladı. Hah, bravo sana. Şimdi de ağla emi. Yahu asıl ağlaması gereken benim anne ben. Senin yüzünden Hayri ile ayrılma noktasına geldik. Adam da haklı. Evinde bile rahat edemiyor. Sen ne güzel ağlıyorsun da söylesene ben kime ağlayayım? Aylardır sana bakıyorum, altını temizliyorum. Bıktım yeminle bıktım. Araya kızgın demir gibi sessizlik girdi. Kadın söylene söylene yatak çarşaflarını değiştirirken, annesi de kızını daha fazla kızdırmamak için gözlerini kapattı. Biliyordu çocukçaydı gözlerini kapatmak ama sanki gözlerini kapatınca orada yokmuş gibi oluyordu. Bu oyunu son zamanlarda bulmuştu. Ne zaman evdekiler ona söylense, sitem etse, çemkirse, kötü davransa, o hemen gözlerini kapatıyordu ve kendi kendine yok oldum şimdi diyordu. Kadın hışımla yerdeki ıslak çarşafı alıp odadan çıktı. Annesi yine yalnızlığıyla baş başa kalmıştı. Derin bir nefes aldı, aldığı nefes göğsüne saplandı. Sonra başını usulca pencereye doğru çevirdi. Pencerenin önünde duran ve ha kurudu ha kuruyacak kırmızı güle baktı. Yalnız başına bir gül. Bu odada yattığı günlerde ona arkadaşlık eden gül. Sırlarını onunla paylaşmış, onunla dertleşip, onunla ağlamıştı ama son günlerde bakımsızlıktan olacak, yaprakları kuruyup dökülmeye başlamış, kendisi de eğdiği boynuyla kopacak anı bekliyordu. Galiba ikimiz de gideceğiz bu dünyadan Gül Hanım. Vakit geldi değil mi? Diye sordu. Gül ihtiyar kadına cevap vermedi, kadın da onu zorlamadı. Sen de haklısın. Öleceğimizi hissederek yaşamak kolay değil ama ben burada yatağın ucunda, sen orada dalın ucunda, tam da hayat ile ölüm arasında sallanıp duruyoruz ya, işte bu da hiç kolay değil. Düşünsene, ölüm desen değil, yaşamak desen hiç değil. Fazlayız dünyaya, sevdiklerimize yük oluyoruz sevdiklerimize. Kusura bakma ama bence en iyisi gitmek buralardan.
Dudakları kurumuştu ama önemsemedi ve Gül'le yaptığı sessiz sohbetine devam etti. Ah, bak ne diyeceğim sana. Hani biri hapşırdığında biz Türkler çok yaşa deriz ya. Hah, işte Almanlar öyle demezlermiş. Onu yerine sağlık derlermiş. Bence de en doğrusunu onlar söylüyorlar Gül Hanım. Çünkü önemli olan çok yaşamak değil, sağlıklı yaşamaktır. Baksana şu halimize. Çok yaşadık da ne oldu? Azar, hakaret, itip kakmalar, kötü bakışlar. Kadın içinden bunları söylerken Gül biraz daha koptu gövdesinden, başı daha çok yere yaklaştı. Kadının kalbi sıkıştı. Karanlık çöktü kente. İnsanlar hapishanelerine döndü. Sokak lambaları yandı. Oturma odasından kahkaha sesleri geliyordu. Çocukların yine misafirleri vardı demek. Anne, ne de güzel eğleniyorlar diye iç geçirdi ve gülümsedi. Kuzum benim, eğlen gül elbette. Ben seni çok üzüyorum, yoruyorum. Eğlenmek senin de hakkın. Kurban olurum ben sana. Sen hep mutlu ol. O anda kırmızı gül dalından kopup pervazın üstüne yuvarlandı. Kadının kalbi sustu. Zaman durdu. İhtiyar kadının kızı elinde çorba tabağı ile odaya girdi. Yüzü asıktı. Biraz önce dışarıda kahkahalar atan kız gitmiş, yerine suratsız sinirli biri gelmişti. Tabağı yatağın yanındaki sehpanın üstüne koydu. Hiç annesinin yüzüne bakmadan yorganı kaldırıp yine yatağı ıslatıp ıslatmadığına kontrol etti ve inanmıyorum sana anne ya. Daha biraz önce senin altını değiştirmedim mi ben? İnadıma yapıyorsun değil mi? Tabii ya. Demin içeride birazcık güldüğümü duydun. Sırf ben üzüleyim diye yine yatağı ıslattın değil mi? Ah anne ah. Hışımla gidip dolaptan yeni bir çarşaf daha çıkardı ve söylene söylene yorganı çekti. Eli annesinin bacağına değdi. Annesinin bacağı soğuktu. Hem de buz gibi. İrkildi ve korkuyla geri çekildi. Sadece anne diyebildi. Gerisini getiremedi. Sonra saksı dünyada kaldı. Yatak da dünyada kaldı. Çarşaf, yorgan, tabak, kaşık dünyada kaldı. Solan gül oldu, giden anne oldu. Kız günlerce ağladı. Dayanamadı. Ara sıra gidip annesinin mezar taşına sarıldı ama mezar taşı soğuktu. Buz gibiydi. Annesinin bacağı gibi. Mezar taşları nefes alıp veren anneler gibi sıcak olmuyor. Zamanında sevdiklerine sarılmayanlar. Onlar öldükten sonra gidip mezar taşlarına sarılıyorlar ama geç oluyor. Bir gün bu hikayedeki kız da yaşlanacak. Belki o da çocuklarına muhtaç kalacak, onu da bir odaya yatıracaklar ve onun da yapayalnız kaldığı odada camın kenarında kırmızı bir gül duracak. Sonra gül solacak, o ölecek ve onun da kızı mezar taşına sarılıp ağlayacak.
İnsan kalbinin ne işe yaradığını hatırlayana kadar bu hikaye hep böyle devam edip gidecek. Bu ibretlik hikayede herkes için pek derin anlamlar vardır. Daha fazla hikaye için sayfamızı takip edebilirsiniz.